Kevser! Kevser! Niçin kimse kapıya bakmıyor Zarife?
Ne işin var senin burada?
Ben sana bu kadar sadıkken sen nasıl oluyordu hala o ameleyle berabersin?
Ne diyorsun ya gece gece?
Diyorum ki bu hayatta benim seni sevdiğim kadar hiç kimse seni sevemez Gülfem.
Git buradan Ali.
Rica edeceğim. Beni dinle. Sonra istediğini yaparım. Senin o yerlere göklere sığdıramadığın amelen şu anda benim avukatımla beraber bir otel odasında.
Bak Ali, şu an ne yapmaya çalışıyorsun bilmiyorum, anlamıyorum. Lakin benim bu yalanlara karnım tok. Tamam?
Gülfem, ne istiyorsan ona inan. Ben buna karışamam. Ama sana yapılan sadakatsizliği o güzel gözlerinle kendin gör. Rica edeceğim. Al bu kartı. Rica edeceğim. İyi akşamlar. Ne istiyorsan ona inan. Ben buna karışamam. Ama sana yapılan sadakatsizliği o güzel gözlerinle kendin gör. Rica edeceğim. Al bu kartı.
Ablam. Gel Fikriye.
Abla hala Behice'nin söylediklerine mi üzülüyorsun gerçekten? Bu ne?
Az önce Ali geldi. Davut'un Bahar'la bu otelde birlikte olduğunu söyledi.
İnanmadın değil mi buna?
İnanmadım. Ama işte insanın içine bir kurt düşüyor.
Ablam sen içini ferah tutsana. Davut abi yapar mı hiç öyle şey?
Yapmaz.
Yapmaz tabii.
Liseyi İstanbul'da, Notre Dame de Sion'da okudum. Lyon'da ailemle uzun yıllar yaşadım. Sonra babamı kaybettim. Öldürdüler babamı.
Kim öldürdü?
Bilmiyorum. Bir akşam arabasıyla eve gelirken vuruldu. Babamı kaybettikten sonra annem kendini bir türlü toparlayamadı. Kanser oldu. Tedavi olmayı reddetti. Ağladım, yalvardım ama ben kocamın yanına gitmek istiyorum dedi. Bir yıl sonra da onu kaybettim. Sizin kimmiş bu kadın, neyin nesiymiş dediğiniz Bahar Aras'ın geçmişi bu işte.
Bahar Hanım isterseniz devam etmeyin.
Olur. Devam etmeyeyim. Davut Bey bana bir dakika müsaade eder misiniz lütfen?
Estağfurullah tabii.
Bahar Hanım. Bahar Hanım iyi misiniz? Bahar Hanım.
Özür dilerim. Çok çok özür dilerim.
İyi misiniz? Gelin size yardım edeyim. Yardım edeyim size.
Ben, ben, ben bir hava almak istiyorum.
Ben de geleyim, böyle bu halde çıkmayın.
Sadece iki dakika yalnız kalmaya ihtiyacım var.
Peki.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee,
Buyurun.
merhaba Bahar Hanım.
Merhaba.
Acaba Davut sizinle mi birlikte?
Evet içeride ama Gülfem Hanım bakın.
Açıklamaya lüzum yok. Siz bunu kendisine verin, o anlayacaktır.
Gülfem Hanım.
Ya Gülfem Hanım, İnsan canından bile çok sevdiğini başkasıyla görünce yüreği dağlanıyormuş, öyle mi? Öyle öyle. O yara hiç kapanmıyor. Ben kendimden biliyorum. Senin yaran da kapanmayacak. Ama ben senin yanında olacağım. Ben hep senin yanında olacağım.
İyi misiniz?
Ben koridorda Gülfem Hanım'la karşılaştım. Anlatmaya çalıştım ama beni dinlemedi. Bunu size gönderdi. Davut anlar dedi, gitti.
Allah kahretsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.